Sertleşme problemlerinde kök hücre tedavisi efsane mi? Gerçekten işe yarıyor mu? Yağdan kök hücre nasıl elde ediliyor? Bununla ilgili yapılmış bilimsel çalışmalar var mı diye çok sayıda soru soruyorsunuz. Biliyorsunuz Türkiye'de kök hücre tedavisini yağdan hazırlanan yağdan hazırlanan kök hücre tedavisini en çok uygulayan klinik bizim kliniğimiz. Bununla ilgili dört yüzden fazla vaka deneyimimizle karşınızdayız. Belki de bu dünyadaki en büyük serilerden bir tanesi. Fakat burada ben yine de kendi tecrübelerimi değil de bilimsel çalışmaları örnekleyerek bu tedavi nasıl yapılır, yağdan kök hücre nasıl bulunur, nasıl enjekte edilir, bunları size anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Kendi kök hücrelerinle sertleşme probleminden kurtulabilir misin? Başlamadan önce küçük bir beğeni ve takip rica ediyorum. İzleyenlerin yalnızca yüzde biri takip ediyor. Bunu biraz arttıralım. Takip paralı değil. Kimse de görmüyor ya YouTube'da. Hani tamam Instagram'da falan takip etmiyorsunuz anladık ama burada lütfen biz de birazcık motive olalım. Hazırsanız başlıyoruz. Kök hücre tedavisi nasıl yapılıyor? Halk arasında kök hücre tedavisi olarak bilinen bu tedavinin adı stromal vasküler fraksiyon tedavisi. Yani yağın içerisinde bulunan kök hücreleri ayrıştırıp penise enjekte ettiğimiz bir tedavi. Alınan yağın içerisinde çok farklı sayıda hücre bulunabiliyor. İşte bu hücrelerin içerisinde bir de adipoz doku kaynaklı kök hücreler var. Ve bu kök hücreler başka hücrelere dönüşme ve değişme kabiliyetine sahip. Hangi hücrelere dönüşme ve değişme kabiliyetine sahip? Bu penisimizde bulunan endotel, damar hücreleri, kas hücreleri ve sinir hücrelerine değişme kabiliyetine sahip. Peki bununla ilgili yapılmış çalışmalar var mı? Biz hep bu kök hücre tedavisini diyoruz ki diyabetik, prostatektomi gibi sinir hasarı olan hastalarda daha etkin. İşte size iki bin on altı yılında yapılmış bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. Bu çalışma Lancet'e, Türk yani tıp tarihinin en prestijli dergilerinden biri olan Lancet'in bir dergisinde ya iki bin on altı yılında yapılmış ve yayınlanmış bir çalışma.
Burada on yedi tane radikal prostatektomi ameliyatı olan hastanın sonuçları bize verilmiş. on yedi hastaya bu kök hücre tedavisi uygulanmış. Peki ama sonuç ne olmuş? Bu arada beyan etmek lazım, bu on yedi hasta ameliyat sonrası klasik tedavilere yanıt vermeyen hastalar, yani proteze gidecek hastalar. Şimdi bu on yedi hastaya bu tedavi verilmiş. Sonuç ne olmuş ona bakalım. altı ay sonra bu on yedi hastanın sekiz tanesi tekrardan ilişkiye başvur-, başlamış. Yani ne olmuş? Protezden kurtulmuş bu hastalar ve protezsiz bir şekilde tekrardan ilişkiye başlama şansını elde etmişler. Bu hastalarda bir değerlendirme daha yapılmış. Biliyorsunuz radikal prostatektomi sonrasında idrar kaçırma da bir komplikasyon. Bu sekiz hastanın tamamı idrar kaçırmayan hastalardan. Yani on yedi hasta başta vardı ya, bunların altı tanesinde idrar kaçırma sorunu vardı. on bir tanesinde yoktu. İdrar kaçırma sorunu olmayan on bir kişinin ise sekizinde tekrardan sertleşmeyi sağlamışlar. Yani ne olmuş? İdrar kaçırmıyor isek ameliyattan sonra ve sertleşme problemimiz var ise kök hücre yani stromal vasküler fraksiyon tedavisiyle bu hastalar protez ihtiyacından kurtulmuş. Yani aman yarabbi, bu gerçekten muhteşem bir çözüm bence. Neden? Yani sizi bir ameliyattan kurtarabilecek bir tedavi. Bu kadar önemli ve güçlü bir tedavi. Peki ama bu tedavi nasıl yapılıyor? Şimdi bu tedavide öncelikle bize yağ lazım. Bu yağ liposuction yöntemiyle alınabilir, makasla yani lipektomi yapılabilir. Bir şekilde size yağ lazım. Ameliyat oluyorsanız bir parça halinde de çıkarılabilir. Alınan bu yağdan aslında farklı farklı hücrelerin olduğu bir solüsyon hazırlanır. İşte bu görmüş olduğunuz gibi üç farklı katman elde edilmiş bu yağdan. Parçalanmış yağlar, normal yağlar, altta da bize lazım olan kök hücreden zengin bir sıvı var. Özellikle tabana doğru daha fazla hücre vardır. İşte biz de zaten özel tüp şeklindeki enjektörlerle burayı asla kaçırmadan almak isteriz. En yoğun bölgemiz görmüş olduğunuz bu bölge. Şimdi yağı almak kolay. Yağı aldık. Lokal anesteziyle aldırdınız, korkuyorsunuz, ameliyathanede aldırdınız. Fark etmez. Bunun İçerisindeki kök hücrelerin çok çok verimli bir şekilde ayrıştırılması gerekir. Bunun için özel cihazlar gerekir. Bu cihazlarla yapıldığında aynı miktardaki yağdan çok daha fazla prekürsör hücre ayrıştırılır. Şimdi ben bu yağı alıp direkt santrifüj edip altını size yapabilirim. Bu kök hücre midir? Eh, içerisinde birkaç tane kök hücre bulunuyor olabilir. Veya elden böyle bıçakla yapabilirim. Bu da kök hücredir. Çok daha ucuza yaparım. Çok çok daha fazla klinik kar elde eder belki ama siz benim bu söylediğim başarılı kök hücre tedavisini almış olmazsınız. Yani burada e, özel cihazlar kullanılmıyorsa, teknoloji kullanılmıyorsa zaten yeterli ayrıştırılma elde edilmez. Peki hocam ayrıştırdınız, yağların üste çıktığını gördük. Direkt burayı vuracak mısınız? Kesinlikle hayır. Bunun içerisinde hala gözle göremediğimiz mikroskopik kök hücreler var. Biz bunu bir de filtre edeceğiz ki içerisinde bir tane bile yağ hücresi kalmasın. E bunu nasıl yapacağız? Düz mantık. Burada sıfır virgül kırk beş mikronluk filtreler kullanacağız ki kök hücre geçsin, yağ hücresi oraya takılsın kalsın. Biz de dolaşıma yağ vermeyelim. Tabii ki santrifüj aşamasında doksan derece santrifüj kullanacağız ki daha çok hücre çöksün. Son, en sonunda da bunları sayacağız. Onları da bir sonraki videoda anlatacağım. Yani ne verdiğimizi de bileceğiz. İşte bu da önemli. Biz e, hiç sayım yapmayan, sırf bu iş ya yapılıyormuş biz de bir yapalım, birazcık işte para kazanalım mantalitesiyle yapılan yerler hem bu tedavinin adını kötülüyor hem de zaten bundan fayda görme şansınız olmuyor. Bakın şunu anlayabiliyorum. Kök hücre tedavisinin belli maliyetleri var. Yapılan tüm çalışmalar otomatize sistemle yapılmış yahu. Yani gidip elle bunu kök hücre diye yaptırmanın bir manası yok. Bakın şunu söylüyorum net bir şekilde. Tabii ki yani herkes bunu yaptırsın, yaptırmak zorunda değil. Tabii ki belli maliyetleri var. Bunları kabul ediyorum ama ucuz etin yahnisini siz biliyorsunuz. Ya hiç yaptırmayın. Yani fayda görmeyeceğiniz bir şeyi yaptırmanın da bir anlamı yok. Tabii ki burada çok iyi yapılsa bile yüzde yüz etkin olmadığını unutmayın. Onu söyleyenler de doğru söylemiyor. Fakat yani o şekilde zaten sıfır şansınız var. Diğer yöntemde de toplamda yüzde elli gibi bir başarı oranı verilebilir. Bakın radikal prostatektomi için konuşuyorum. Ve yüzde seksen de idrar kaçırmayan hastalarda aşağı yukarı tekabül ediyor. Her hasta farklıdır. Değerlendirme yapmadan bu konuda tecrübesi olmayan gittim yaptırdım. Öyle bir şey yok. Kök hücre tedavisi başarılı tedavi alternatiflerinden bir tanesidir. Genellikle kötü durumdaki hastalara uygulanır. Protez öncesi bir çözüm bulabilir miyiz diye bakılır veya diyabetik hastalarda uygulanır. E, dört yüzden fazla vaka tecrübesi olan yerlere bunu sormak çok daha iyi bir çözüm olacaktır. Yani gittiğinizde bile anlıyorsunuz aslında en ufak bir fikri yok. Ne hücre verdiğiyle ilgili bir fikri yok. Bir tane yayın okunmamış yerlerde yapılırsa çok da etkin olmayabilir. Benden uyarması yine tercih karar sizin. Umarım kök hücre tedavisi ile ilgili yeterli bilgiye ulaşmış oldunuz diye düşünüyorum. En azından şu güzel çalışmayı e, görmüş oldunuz. Takip edip beğeni butonuna basarsanız ekip arkadaşlarım ve kendim adına çok mutlu olur ve teşekkür ederim efendim. Kendinize çok iyi bakın.